Ve tüketici de birbirine bu türküyü söylüyor. Bir selam gönder bari bayramdan bayrama diye. Anca bayramdan bayrama kasap, anca bayramdan bayrama et eve giriyor. Hani yurttaşın söylediği bu. Ee, Ozan Bingöl bir e, paylaşım yaptı efendim. Bu vergiler üzerinde biliyorsunuz şöyle detaylandırdığında, e, detaylandırıldığında cebimizden ne kadar çok verginin çıktığını çok net görebiliyorsunuz. Yani siz bir araba aldığınızda neredeyse iki tane de hükümete alıyorsunuz. Arabanın benzinini doldurmak istiyorsunuz. O hayali araba sizinle beraber istasyona geliyor, benzin istasyonuna. Siz onu görmüyorsunuz. Hayali ya. Çünkü ödediğiniz parasını kendisi yok. Çünkü vergi biniyor onlara. Benzini doldururken onların da benzinlerini dolduruyorsunuz. Arabanın taşıt sigortasını yaptığınızda o vergilerle o olmayan arabaların da taşıt sigortasını yapıyorsunuz. Cep telefonu alıyorsunuz. Nereden baksanız iki üç tane de hükümete alıyorsunuz. Ne hükümeti diyeceksiniz? E vergiyi toplayan hükümet ya. Maliye ya. Onu alıyorsunuz aslına bakarsanız. Cep telefonu vergi yükü. Şimdi e, yine böyle e, piyasada çok moda, çok yeni olan ve çok da rağbet gören bir telefon var. O telefonun yeni modelinin fiyatı. Elin oğlu dokuz yüz dolar, bin dolar vererek alıyor. Yani çarpsanız otuz bin lira, otuz beş bin lira aralığında bir fiyat çıkacak. Ama bizde, bizde şöyle bir fiyat çıkıyor efendim. Bakın vergi yüküyle, vergi öncesi fiyat elli sekiz bin liraymış. Kültür Bakanlığı payı beş yüz seksen dokuz lira. T R T bandrolüne bakın yedi bin lira. Ya ben cep telefonuyla T R T'yi ne yapacağım? İzlemiyorum bile. Radyosunu da, cep telefonu üstelik bu ya. Televizyon değil, radyo değil. Olsun sen yedi bin yüz lirayı ver diyor. Ö T V otuz üç bin lira bir telefon parası. K D V yirmi bin lira neredeyse bir telefon parası. Bakın telefon elli sekiz bin lira. Vergi altmış bir bin lira. Orada bir asgari ücretten daha az parayla bu telefonu alabiliyorlar. Kendi asgari ücretlerinin bir aylığıyla rahat rahat bu telefonu alabiliyorlar. Bizde asgari ücretli bu telefonu almak isterse yüz on dokuz bin lira ödemesi gerekiyor ya. Ha, nereden baksanız beş, beş buçuk asgari ücret demek.
Beklenen iPhone on altı tanıtıldı. En çok konuşulansa özellikleri değil yine fiyatı oldu. Türkiye fiyatı cep yaktı. A B D'li teknoloji devi Apple yeni akıllı telefon modelleri iPhone on altı, yeni akıllı saati Apple Watch Series on ve yeni kablosuz kulaklığı AirPods dördü tanıttı.
Şirketin yeni akıllı telefon modeli iPhone on altı yüzde seksen beş geri dönüştürülmüş içerikten oluşuyor. iPhone on altı ve iPhone on altı Plus olmak üzere iki boyutta satışa çıkacak akıllı telefonlar yapay zekayı hiç olmadığı kadar ön plana çıkaracak. Bir süredir Türkiye dünyanın en pahalı iPhone'unun satıldığı ülke. Bu yılda durum farklı değil. yedi yüz doksan dokuz dolar olan iPhone on altı fiyatı Türkiye'de bin dokuz yüz altı dolar, yani yaklaşık altmış beş bin Türk lirası. En pahalı iPhone on altı Pro da yine Türkiye'de. iPhone on altı Pro Max yurt dışı fiyatı bin yüz doksan dokuz dolar, yani yaklaşık kırk bir bin Türk lirası. iPhone on altı Pro Max Türkiye fiyatı yaklaşık yüz bin lira. Bunun sebebi üstüne eklenen vergiler. Vergi ve kayıt parasıyla birlikte telefon yüz yirmi bin lirayı buluyor.
Ben bunu artı şu saati otuz bin liraya mı ne geldi yaklaşık olarak. Sonra otuz bin lira da burada vergi verdim kaydettirmek için. Özetle bir telefon kendime almış oldum, bir tane de devlet almış oldum. Artık güle güle kullansınlar.
Yani Türkiye'de yaşıyorsanız ve yeni bir iPhone istiyorsanız yaklaşık yedi asgari ücret ödemek zorundasınız. Vatandaşsa fiyatlara tepkili. Kimi bırakın iPhone'u acımızdan ölüyoruz diyor.
Millet acından ölüyor. Telefonu düşünen kim?
Kimi ise telefonun ev kirasından bile pahalı olduğunu söylüyor.
Biz on iki bin lira emekli maaşı alıyoruz. Ev kiraları otuz bin lira, kırk bin lira. Ki siz